Merhabalar. Size çok güzel bir hasır örneği göstereceğim şimdi. Daha önceki hasır örgüsü videomuzda bahsetmiştim. Aslında hasır örneğinin birçok modeli var diye. Ara ara bunları yapacağız. Size şimdi ajurlu hasır modelini göstereceğim. Sanki kendimiz elimizi alıp iki farklı kenardan gerçekten bir alttan bir üstten örgü geçirmişiz gibi bir görüntüsü var. Gerçek bir hasır dokuması gibi. Yapımı çok kolay. İlk iki örneği kurduktan sonra zaten direkt kendiniz örneği kurabiliyorsunuz, algılıyorsunuz. Hiç sayı saymanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde tekrar yakından göstermiş olayım. Örnek aslında 3-5-3-5 diye devam ediyor. Biz 8 ve katları artı 3 şeklinde yapacağız. Yani mesela 8 artı 3 11 örnek, tek bir örnek kuracaksak daha sonra değişiyor bu çünkü çaprazladığımız için. Ama iki tarafında denk gelmesini istiyorsanız 8'in katları artı 3 şeklinde yapacaksınız. Ben 8'in 3 katı 24 ve 3 de fazlası olarak 27 ilmek attım. Şimdi buradan size yapımını göstereceğim. Bir sıra haroşa gittim geldim. İlk kenarları 3 düz 5 ters olarak kurulum yapıyoruz ve 4 sıra bunu tekrar ediyoruz. Baştaki ilmeği de sayıyorum bunda. 2, 3 düz. 5 tane de ters yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi arkaya attım. 3 düz yapıyorum. 1, 2, 3. Öne aldım. 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. 3 düz, 5 ters. 3 düz. Yani her iki tarafın orantıda olması için ben 8'in katları artı 3 dedim. Tabii ki siz bir kenarı farklı yapacaksanız, dikişe koyacaksanız istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Arka sırada hiçbir özelliği yok bunun. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Yani burada 3 ters 5 düz örüyoruz.
Ön yüzde yine aynı şeyi yapıyoruz. 3 düz 5 ters. Aynı sıranın tekrarı hep bunlar. 4 sıra bu şekilde yapıyoruz. Bakın şu şekilde belirmeye başladı. 3 ters 5 düz yapıyoruz arka sırada yine. İlk başta benim çok aklım karışmıştı. Yani nasıl, nereden dönüyor bu ilmekler diye. Daha sonra kendimce şöyle bir mantığını anladım. Size de buradan öncelikle anlatayım. Şimdi 3 ilmekte bir ajur yapacağız biz. Ama ne yapacağız? Hepsini düz öreceğiz bu sırada. Şu 5 ilmekleri 3 ilmeğe düşüreceğiz. Yani bu ilmekte bunu, bu ilmekte bunu eksiltmiş olacağız. Arada 3 tane kalmış olacak. Mantık bu aslında. Şimdi anlatıyorum. Düzü örüyorum bakın. Düzün son ilmeğiyle tersten bir ilmek kesiyorum. Bu sırayı hep düz örüyoruz. Kestim. Yerine hemen artırıyorum. 3 düz örüyorum. Terslerin ortasındakini 3 ilmeği düz ördüm. Artırıyorum. Bu ilmeği bununla bir sağa doğru kesiyorum. Ortadakini örüyorum. Sondakiyle yine kesiyorum. 3 düzümüz oldu. Bir artırıyorum. 3 düz örüyorum yine. Artırıyorum. Bununla sağa kesiyorduk. Bununla sola kesiyorduk. Ortadakini de düz örüyoruz. Bakın sağa doğru kestim. Ortadakini ördüm. Sola doğru kestim. Bir artırıyorum. 3 düz.
Bununla sağa doğru kesiyorum. Pardon, artırmadım. 3 düzden sonra artırıyorum. Sağa doğru kesiyorum ve diğerlerini de tamamlıyorum. Örüyorum. Arka sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Şu şekilde. Hepsini ters örüyoruz. Bir sıra bu ajur yaptığımızda ters düz örüyoruz. Yani bir ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak örüyoruz. Bir sıra sadece. Ondan sonra yine ilmeklerin yönünü değiştireceğim. Evet. Bir sıra gittik geldik. Şimdi şu düzlerin üstü ters olacak, terslerin üstü düz olacak. Yani bizim burada düzlerimiz var. Bu düzleri ters olarak örüyorum. Artırdığım ilmekleri de hep ters örüyorum. Evet. İlkini yaptıktan sonra zaten 3 düz 5 ters olarak devam ediyor. 3 düz ördüm. Geri aldım. 5 ters örüyorum. 3 düz. İlk başladığımız yerdeki gibi. Ama çaprazlamış olduk. 5 ters. 3 düz. Kenarda bu sıralarda 4 ters oluyor. Arka sırada yine tersi ters, düzü düz örüyoruz. Burada 4 düz denk geldi. Sonrasında 3 ters 5 düz olarak devam edecek. Evet, 4 kez tekrarlıyorduk. Bakın ajurlar belli oldu. Şimdi yine aynısını yapıyoruz. Bütün ilmekleri ters ters düzü düz şeklinde tekrar örüyoruz. İkinci örneği bitiriyoruz arkadaşlar. Bir ajur daha yapıp daha sonra kapatacağım videoyu.
Son arka sırayı yapıyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Bakın ilmeği görüyorum. Artık saymıyorum. Şekil belli oldu. İlk iki sırada bir zorlanıyorsunuz. Daha sonra ilmekler yönünü belli ediyor.
Evet.
Şimdi bakın burada yine yön değiştireceğiz. Yani bir hasır daha yapacağız. Tersten dönmeyi de göstermiş olayım. İlk başladığımız yerdeki gibi yapacağız aslında. Yani 3 düzde başlayacağız. Başlangıcı yaptıktan sonra gerisi kolay gidiyor. Pardon, düz öreceğiz. 2, 3 artırıyorum. Bununla bunu, bununla bunu keseceğim. Ortadaki ilmeği öreceğim. Şu şekilde. 1, 2, bununla da bu tarafı kesiyorum. 3 artırıyorum. 1, 2, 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 3. Burada karıştırmamanız için 3 ilmekte bir ajur olduğunu unutmayın. Arka sırada ne yapıyorduk? Hepsini ters olarak örüyoruz.
Evet.
Şimdi bir döngü daha yapacağız. Tersin üstüne düz yapacağız. Hemen ilk başladığımız andaki gibi 1, 2, 3 yapıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. 5 ters yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok üreyen bir model. Bununla hırka, yelek, kazak, atkı, boyunluk, hatta bebek battaniyesi, her türlü şeyi çalışmayı yapabilirsiniz bu örnekle. Ben çok beğendim. Hatta aklıma şöyle de bir fikir geldi. Onu da sizinle paylaşmış olayım. Şu diğer örneği göstereyim size. Bakın. Bunun şu aralarından ip geçirerek ya da kurdele geçirerek değişik desenler, şekiller verebilirsiniz. Süslemeler için çok uygun. Ya da işte bu terslerin üzerine çapraz iğneyle çapraz koyup ya da çarpı yapıp artı yapıp başka şekiller yapıp bunları bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben sizin de fikirlerinizde çok daha değişik şeyler yapacağınızı düşünüyorum. Kesinlikle çok beğenilecek, çok kullanılacak bir model. Ben yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.